Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli kardeşlerim. Elhamdülillah Cenab-ı Hak bizleri Ramazan bayramına eriştirdi. Bayramımız hayırlı ve mübarek olsun. Şevval'in birinci günü, yani kardeşlerim Ramazan ayının birinci günü idrak etmekteyiz. Bugün de Cenab-ı Hak nasip ederse Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bayramları üzerine konuşmaya çalışacağız. Ashab-ı kiram efendilerimizin e, sevinçlerine hep beraber ortak olacağız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim e, ilk bayramda herkesi çağıracak. Biliyorsunuz ki e, Medine'de namazlar, yani bayram namazları Gamame Mescidi'nin avlusunda ve aynı şekilde e, oranın musallası olarak bilinen Gamame Mescidi'nin yanında kılınacaktı. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem herkesi çağıracak. Kadın, erkek, yaşlı, genç, çocuk, ihtiyar, bebekler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem herkesi buna şahit etmek isteyecektir. Ve kardeşlerim, o gün meleklerin refakat ettiği bir yer olacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem taşı, toprağı, semayı, her şeyi şahit tutacak ve orada bir hutbe irad edecektir. Hicri ikinci yıl ilk Ramazan, arkasından ilk bayram, işte o namazdayız kardeşlerim. O yılda hem Bedr'in zaferinin sevinci var, aynı şekilde Rukiye annemizin vefatının üzüntüsü var. Ee, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buna rağmen bir bayramı yaşayacak ve Müslümanlara bir bayram yaşatacak ve bu konuda bizlere her yerde, her tarafta, her yerde örnek olduğu gibi burada da örnek olacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüreğinde böyle bir hal yaşamış olmasına rağmen bayram gecesini ibadetle ihya ediyor. Bakınız kardeşlerim, son gün bayram gecesini dahi ihya ediyor, ibadet ile geçiriyor. Sabah namazını kıldırıp hanesine çekiliyor. Tekrardan gusül almış, en güzel elbiselerini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem giymiş, dişlerini, dişlerini misvaklamış, e, kokusunu sürünmüş. Sahabe efendilerimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e zaten hayranlar. O gün hayranlık, hayranlıkları daha bir başka olacaktır. Zaten ona bakmaya doyamıyorlardı. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yapacaktır kardeşlerim? Ee, sahabe efendilerimizin arasına bu şekilde çıkacaktır. Birkaç hurmayla ağzını tatlandıracak e, ve çıkacak sahabe efendilerimizle beraber Medine'nin musallası olan Gamame Mescidine doğru gidecektir. Biliyorsunuz ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da genelde e, ilk başta hani hurma yerdi, birkaç hurma yerdi. Kurban bayramında ise kestiği kurban etinden yerdi ve böylelikle e, bu sünneti de bize göstermiş olacaktı. Şimdi kardeşlerim e, biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilk bayramdan bahsediyoruz. Daha sonraki bayramlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanında hep çocukları görüyoruz. Hazreti Hasan'ı görüyoruz, Hazreti Hüseyin'i görüyoruz, Hazreti Usame'yi görüyoruz. Daha nice sahabeler kardeşlerim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları taşıyacak. Şimdi ilkinde kardeşlerim, ilk bayramda kardeşlerim Ee, Hazreti Bilal radıyallahu anh elinde bir bayrak gibi bir şey var. Ee, ucunda kumaş parçası olan mızrağı getirip Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hutbe iraat edeceği yere dikecek. Hem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sütre olacak hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güneşten koruyacak. Hani biraz böyle sert bir kumaş ile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabe efendilerimize işte orada namaz kıldırıp ilk hutbeyi irat edecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinden çıkıp gelirken kimi görürse yüzü gülüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zaten o güldü mü bütün kainat gülüyor, bütün insanlık gülüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada yine öğrettiği sünnetlerden biri de e, kardeşlerimize tebessüm etmemizdir. Yani birine tebessüm ettiğimizde ona bir ferahlık vereceğiz. Ama bu tebessüm de tabii ki gönülden olması lazım. Tabii ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tebessümü ise kardeşlerim bambaşkadır. Binlerce insan toplanmış, bayram namazı nasıl kılınacak? Herkes heyecan içinde. Ashab-ı Kiram Efendilerimiz zaten sürekli bir heyecan içindeydi. Çünkü sürekli onlara vahiy nazil oluyor, yeni ayetler geliyor, yeni yeni bir şeyler öğreniyorlar. Şimdi ilk defa bayram namazı kılacaklar. Bunun heyecanı, heyecanını yaşıyorlar. Acaba Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, hafi mi okuyacak, cehri mi okuyacak, yani açıktan mı okuyacak, içten mi okuyacak, nasıl yapacak, kaç tekbir getirecek? Ashab-ı Kiram Efendilerimiz e, ne yapacaktır? E, heyecanla bekleyecektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ezansız ve kametsiz şekilde kıldırıyor. İlk e, rekatta üç, ikinci rekatta üç ziyade tekbir ile kıldırıyor. Birinci rekatta A'la, ikinci rekatta Gâşiye suresini okuyor. E, sonra kendisi için hutbe hazırlanan yere gidiyor. Giderken Medine tekbirler ile kardeşlerim inliyor. Medine'de müthiş tekbir sesleri var. Hutbeden sonra bayramlaşma gerçekleşiyor. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eve nereden geldiyse başka bir yoldan eve gidecek. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerinden bir tanesini daha böylelikle öğrenmiş olacağız. Geldiği yoldan gitmiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, başka bir yoldan gidecek. Ee, ne için kardeşlerim? Selamlaşmak için. Diğer insanları görecek, selamlaşacak, hal ve hatırlarını soracak, gönüllerini alacak. İşte kardeşlerim, insanların sayısı artsın, hem atılan adımlardan daha fazla sevap olsun diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bu sünneti de göstermiş bulunmaktadır. Ee, tebrik adına şu sözü kullanıyordu. Ee, Takaballahu minna ve minkum. Allah sizden ve bizden kabul buyursun. İşte bu duayı yaparız kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerindendir. Takabballahu minna ve minkum. Allah bizden de sizden de kabul buyursun. Akşama kadar sahabe efendilerimizden bayramlaşıyor.
E, hasta varsa onları ziyaret ediyor. Gelen heyetleri kabul ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim <clears throat> toplamda on sekiz bayram yaşıyor bütün ömrü boyunca. Bunlardan iki tanesi e, nerede olacaktır? Bir tane Kurban Bayramı, bir tane Ramazan Bayramı kardeşlerim e, Mekke'de olacaktır. Ama diğer on altı bayram ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de idrak edecektir. Biliyorsunuz ki Mekke'nin hemen fethinden sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan bayramını orada idrak edecektir. Ve Kurban Bayramı da veda hacında idrak etmiş olacaktır. Kardeşlerim, bayram cennetin dünyadaki aslında bir denemesi, bir provasıdır, bir heyecanlı, heyecanlı yaşamaktır. Şimdi bizler de Ramazan boyunca Allah rızası için kendimizi yemekten, içmekten alıkoyuyoruz. Biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. İşte bunun karşılığında Allah-u Teala bizlere bir bayram veriyor. Ve Allah-u Teala sanki cennetin provasıymış gibi bizlere ne yapıyor kardeşlerim? Bu bayram nimetini sunmuş oluyor. Nasıl ki kardeşlerim, hac mahşerin provasıdır ve iftar vakti de Allah'a kavuşmanın provasıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçlu iken iki sevinç vardır diyor. İftar ettiğinde bir sevinç, Rabbine kavuştuğunda bir sevinç. Yani Buhari'de geçen rivayet. İşte bunlar bizleri farklı alemlere, farklı düşüncelere, farklı fikirlere, efendim güzel bir atmosfere götürmüş oluyor. Kardeşlerim, bayrama eriştiğimiz için bir kere sevinmeliyiz. Bunun sevincini muhakkak yaşamalıyız. Ne olursa olsun bu sevinci yaşamamız gerekiyor. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rukiye annemiz vefat etmesine rağmen kardeşlerim o gün o bayramı idrak edecektir. Birazdan bununla ilgili misallere geleceğiz. İkincisi kardeşlerim, sevindirmeliyiz. Sevineceğimiz gibi başkalarını da sevindirmeliyiz. Mazlum coğrafyalarda nice kardeşlerimiz var. Onlara yardımlarımızla, dualarımızla ulaşmamız gerekir kıymetli kardeşlerim. Bayramın şuurunda olmayan bir sürü insan var. Bunu da görüyoruz. Bazen bayram hakkında farklı şeyler söyleniyor. Bayram benim neyime vesaire diye. Bu kesinlikle doğru değildir kardeşlerim. Bayramı muhakkak idrak etmemiz gerekir. E, hatta şöyle örnekler verebiliriz. Bir bayramda Habeşli oyuncular geliyorlar, mızraklarla bir oyun yapıyorlar. E, mızrakları atıyorlar ama bir oyun sergiliyorlar. Hani sahabe efendilerimiz, diğer insanlar da izliyorlar. E, Medine'deki insanlar izliyorlar. Hazreti Ayşe annemiz de uzaktan izliyor. Çok hoşuna gidiyor. Hani böyle oyunlar yapılıyor vesaire diye. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeter mi demesine rağmen ya Resulallah hani biraz daha izlemek istiyorum. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o tam gönlü iyi olana kadar, hoş olana kadar izlemesine müsaade ediyor. Bakınız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, annemizi oradan alıkoymuyor. Derken yani tabii ki burada neye dikkat etmemiz gerekir? Bayramda hani böyle bir eğlence vesaire varsa e, Efendime söyleyeyim, e, mahremiyete dikkat etmemiz gerekir, tesettüre dikkat etmemiz gerekir. Ha, onun dışında böyle şeyler ne olabilir kardeşlerim? Şeriata uygunsa, e, Allah-u Teala'nın kitabına, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine uygunsa ne yapabilir kardeşlerim? E, bu gibi faaliyetler izlenebilir. Hatta e, yine bir bayramda e, iki tane cariye böyle def çalıyor, işte şarkılar söylüyor Hazreti Ayşe annemize. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bunu görünce kızıyor. Hani onları kovmak istiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ne yapacaktır kardeşlerim? Tam tersi. Ee, ne diyecektir Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a? Dur Ebubekir dur, bugün sevinç günüdür, bırak sevinsin Ayşe diyor. Ve böylelikle Hazreti Ayşe annemizin e, sevinmesine müsaade ediyor. E, çünkü bayram dediğimiz gibi şeriat çerçevesinde olduğu sürece sıkıntı olmayacak ve böylelikle annemiz, diğer sahabe annelerimiz demek ki diğer o şarkı söyleyen cariyeleri o şekilde dinliyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna müdahale etmek isteyen Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ne yapacaktır? Durduracaktır. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatını iyi anlamak lazım kardeşlerim. Hayatı durduran değil, meşru ve helal dairede hayata yön veren bir peygamber sallallahu aleyhi ve sellem var. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını çok iyi bilmemiz icap eder kardeşlerim. Sevinmek bize şükretmeyi, sevindirmek bize sevinmeyi, sevdirmek bize saadeti nasip edecektir kardeşlerim. Onun için sevinmeliyiz, sevindirmeliyiz ee, ve kardeşlerim sevdirmeliyiz de. Şimdi bir misal daha verelim kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yaşardı? Hani bayram olmasına rağmen, e, imtihanlardan geçmelerine rağmen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayramları idrak ediyor. Misal kardeşlerim, e, Hicri ikincide, Hicri ikide Bedir'in hemen arkasından Rukiye annemiz vefat ediyor. Yani aslında o acı bayrama yansıyor. Çünkü Bedir ayın on ikisinde olmuştu ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşağı yukarı yirmi iki Ramazan gibi e, Medine'ye varmıştı. Düşünün, fazla bir vakit yok ama o acı her ne kadar yansısa da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram efendilerimiz o bayramı idrak edeceklerdir. Gelin kardeşlerim, Hicri üç Şevval ayında Uhud'da yetmiş tane sahabe efendimiz şehit oluyor. altı yüzün üzerinde sahabe efendimiz yaralanıyor. Ve arkasında kardeşlerim ne olacaktır? Kısa bir zaman sonra e, Kurban Bayramı gelecektir. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada da Kurban Bayramı'nı idrak edecektir ve sahabe efendilerimizden bayram sevincini yaşayacaklardır. Gelelim kardeşlerim Hicri dörde Reci vakası, biliyorsun orada yedi tane sahabe efendimiz şehit oluyor. Biri Maune'den ise kırk sahabe efendimiz şehit oluyor. Onun arkasında gelen bayramda yine sevinç var. Yani ne olursa olsun bayramlarımızı sevinçle idrak etmeliyiz. Bunu yaparken de Allah'ın emri dışına çıkmamalıyız. Yani bu çok önemli. Evet, bayramı idrak edeceksin ama sen Allah-u Teala'nın sana verdiği bayramı e, idrak ederken haramla uğraşırsan, harama girersen, namazları terk edersen, Allah-u Teala'nın ibadetlerini terk edersen o zaman bu bayram bayram olmaktan çıkar. Allah-u Teala cümlemizi muhafaza eylesin.
Şimdi kardeşlerim, e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, bir grup çocukla karşılaşıyor. Bakıyor ki çocuklar oynuyor ama bir tane çocuk köşeye oturmuş, mahzun, üzüntülü bir şekilde. Efendimiz sallallahu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elini onun başına koyacaktır, okşayacaktır. Burada ne yapıyorsun, niye buradasın, niye arkadaşlarınla beraber oynamıyorsun diye sorunca diyor ki ya Resulallah diyor, benim babam Uhud'da şehit oldu. Daha sonraki zamanlarda annem başka biriyle evlendi. Herkes bayram yaşarken ben e, bundan mahrumum der. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapacak kardeşlerim? Diyecek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey çocuk, istemez misin Fatma senin kardeşin olsun, Ayşe annen olsun, ben de baban olayım. Nasıl istemem ya Resulallah diyor. Çok seviniyor. Müthiş bir sevinç e, gösteriyor. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu kendi evine götürecektir. Ona biraz ikramlarda bulunacaktır. Çocuk geldiğinde üzerinde müthiş bir sevinç var. Yani kendimizi o çocuk yerine koyalım kardeşlerim. Arkadaşlarının yanına geliyor. Arkadaşları bu halin nedir diyor. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle aramızda böyle bir şey geçti. Tabii çocuklar da onun bu haline ne yapacaktır? İmrenecektir. Bu sahabe efendimiz kardeşim ismi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Beşir olarak değiştiriyor. Hicri seksen beşte vefat edecektir. Ee, yani uzun bir müddet yaşayacak, uzun bir ömrü olacak. Deniyor ki e, Hazreti Bişr'in kardeşlerim saçları bembeyaz ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dokunduğu yer simsiyah. İnsanlar soruyor hani senin saçın neden bu şekilde, kenarları beyaz, o üstü ise siyah. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada, orada benim başımı tuttu. Yani başımın o kısmına dokundu. Ee, ve bu şekilde diğer arkadaşlarına bu sevincini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin el izini onlara paylaşacaktır. Kardeşlerim, e, bizleri bekleyen e, bir sürü e, efendime söyleyeyim kardeşlerimiz var. E, dediğimiz gibi e, coğrafyalar kanıyor. Özellikle mazlum kardeşlerimiz. Hani mazlum olduktan sonra Müslüman ya da gayrimüslim fark etmez. Mazlum mazlumdur. Onlara yardım etmek lazım. Ama bu da bir hakikat. E, yeryüzünde en çok çileyi, en çok sıkıntıyı çeken yine kardeşlerim Müslümanlar oluyor. Özellikle Gazze'deki kardeşlerimiz, Rabbim Teala onlara bir an önce çıkış kapıları açsın. Rabbim Teala tekrar e, Mescid-i Aksa'mızı özgürlüğüne kavuştursun. Rabbim Teala biz müminleri e, ıslah eylesin, düzeltsin, amellerimizi ihlas üzere eylesin inşallah. Kardeşlerim, e, bu Şevval ayında, hani bayramın içinde, Şevval ayında kardeşlerim, e, illa da hani Şevval orucu var altı günlük. E, bunun sevabı çoktur biliyorsunuz. E, illa altı gün peş peşe tutmak gerekmez. Ne yapılabilir kardeşlerim? Bütün Şevval ayının içine yayılabilir. <clears throat> Şevval ayında nafile olarak tutulan oruç, Ramazan'da tutulmayan oruçların yerine geçmez. Yani Ramazan'da tutulmayan oruçların ayrıca kaza edilmesi farzdır. Yani ben hem nafileye hem de efendime söyleyeyim bu e, daha önce tutamadığım kaza Ramazan'a niyet edeyim olmaz kardeşlerim. Bir niyet bir ibadete geçerlidir. Onun için bir niyetten iki ibadet yapılmaz. Buna da dikkat etmek gerekir. Ee, Ramazan'ı oruçlarla, teravihlerle, Kur'an'la, Kadir Gecesi'yle, sahur ve seherle dolu dolu yaşadık elhamdülillah. Bu manevi hayatı devam ettirmek için önümüzde bir fırsatımız daha var. Ramazan ayından sonra kameri aylardan Şevval ayı geliyor. Bu ayda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hiç terk etmediği bir sünnet olan altı gün oruç tutmak büyük sevaptır kardeşlerim. Ramazan bayramı biter bitmez hemen altı günlük Şevval oruçlarının müstehap kılınması bir taraftan vücudu kademe kademe normal düzenine alıştırmaya vesile olurken asıl olarak Ramazan'daki oruç ruhaniyetini nafilelerle devam ettirmenin bir telkinidir. Evet kardeşlerim, hakiki bayram Ramazan'dan ilahi af şehadetnamesini alarak çıkabilen kimsedir. Rabbim Teala bunu bizlere nasip eylesin. Bayram Cenab-ı Hakk'a takdim edilen halisane kulluğun tebrikidir. Bayram marifet mektebi olan Ramazan-ı Şerif'in son dersidir. Bayram eş, dost ve akrabayı, hastaları, garipleri, kimsesizleri, mazlumları ziyaret edip hal hatır sorma, gönül alma, hüzünlerin civarında dolaşma, müminlerin dertlerini dertlenme, velhasıl din kardeşliğini cemiyet planında yaşama mevsimidir. Evet, bunun içinde bazen imtihan yaşayabiliyoruz kardeşlerim, sıkıntılardan geçebiliyoruz. Ama biz ne olursa olsun niyetimizi daima Allah rızası için tutmamız gerekir. Kardeşlerim, bayram yanık yüreklere cennet serinliğini veren ilahi bir ziyafettir. Rabbim Teala bizleri de bu ziyafete erenlerden eylesin. Yine kardeşlerim, bayram ferdi ibadetlere ilaveten yapılacak infak, fedakarlık ve hizmetlerle yaşanacak olan içtimai ibadet günleridir. Belli bir kesimin e, şımarıkça yaşadığı israf çılgınlıklarıyla dolu tatil ve eğlence gibi nefsani zevk-ü sefa günleri değildir. Ve kardeşlerim, hani buna da dikkat etmeliyiz. Evet, bir bayram sevincini yaşıyoruz elhamdülillah. Bu sevinci yaşarken de kardeşlerim, israftan da kendimizi korumamız gerekir, icap eder. Ve kardeşlerim, bayram dargınlıkları, kırgınlıkları ortadan kaldırma ve din kardeşleriyle kaynaşma günleridir. Eğer kalpleri kırmışsak onlardan helallik dilemeliyiz. Aynı şekilde kalplerimiz kırılmışsa umarız ki kardeşlerimiz de bizimle helallik dilerler. Bu böyle olması lazım. Ne olursa olsun dünya imtihan dünyası, dünyasıdır, imtihan yurdudur. Onun için birbirimizden helalleşmemiz, birbirimizi kardeşlerim desteklememiz, birbirimize kenetlenmemiz icap eder.
Kardeşlerim, bayramlar e, İslam, ikram, ihtiram, ihsan, irfan günleridir. Yani İslam günleridir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Yüce Allah cahiliye günlerindeki iki bayrama bedel olsun diye e, hayırlı iki bayram ihsan buyurmuştur. Yani bunlar nedir kardeşlerim? İşte Ramazan bayramı ile Kurban bayramıdır. Zaten kardeşlerim bir de bayramı bayram kılan nedir? Tekbirlerdir, tekbirlerdir. O gün kardeşlerim Cenab-ı Hakk'ı ne olur? Allahu Ekber denilir ve tekbir getirilir. Allahu Teala'nın birliği gönüllerde ve her tarafta yankı bulmuş olur. İslam günlerinde de kardeşlerim, e, İslam e, günlerinin de ihyası tekbirledir. Rabbim Teala bunu gerçek manada idrak eden kullarından eylesin. İkincisi kardeşlerim, e, ikram günleridir. Cenab-ı Hak bize ne vermişse biz onu başkalarına ikram etmek zorundayız. E, çünkü ancak bu zaman şükrünü eda etmiş oluruz. Her şeyimizi veren Allahu Teala ellerimizi, gözlerimizi, vücudumuzu, kalbimizi, ruhumuzu, efendime söyleyeyim dünyevi olarak rızkımızı, gıdamızı, her şeyimizi veren o. E şimdi ne yapmak lazım kardeşlerim? E, Allahu Teala'nın bize verdiği bazı şeyleri ne yapmak? Paylaşmak lazım. E, özellikle işte fitre ile, kumanya ile, e, zaten vacip olan, farz olan ibadetleri yerine getirmemiz gerekir. İşte sadaka olsun, kumanya olsun, bunları da artırıp e, nice gönüllere merhem olabiliriz ve onların duasını alabiliriz. Rabbimiz hepimize verdiği bir şeyi bizden sadaka olarak vermemizi istiyor ve bizlerin de bunu yapması yine bize ne yapacaktır? Kazandıracaktır. Bir tohum düşünün kardeşlerim, bir elma tohumunu biliyorsunuz ki siz bunu ekerseniz ne yapacaktır? Meyve verecektir. Ve Allahu Teala da bizim işte ibadetlerimizi, infaklarımızı bu şekilde dergâh izzetinde ihlasıma, ihlasımıza göre kabul edecektir. Kardeşlerim, bayram tebessüm, tebessüm günleridir. Tebessüm gönlün gülmesinin yüze yansımasıdır. Yani kalpte tebessüm yoksa e, yalancı bir gülmeyle bu kalbi karşı tarafa şifa vermez. Yani bu tebessümün kardeşlerim içten gelmesi gerekir ki ne olsun karşı tarafta aynı şekilde bu lezzeti, lezzeti tadabilsin. E, bu günlerde kardeşlerim küskünleri barıştırmak lazım. E, küsmüşsek e, barışmalıyız. E, kızgınlıkları da aynı şekilde gidermeliyiz. Üç kardeşlerim, ihtiram ve saygı günleridir bayram. E, bugünü kutsal kılan El-Kuddus olan Allah'tır. Allah Azze ve Celle'dir. Ne kadar yüreğimizde acı, ızdırap olursa olsun, en acısıyla da yaşasak Allah bayram sevinmek dedi. Bana da düşmek nedir kardeşlerim? Bana düşen de sevinmektir. Çünkü Rabbimin bir hediyesidir ve ihtiram göstermemi benden isteyen alemlerin, alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Az önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadıklarında gözümüzün önüne getirip bunu ne yapabiliriz kardeşlerim? Kıyas edebiliriz. Onun için bayramda sevineceğiz kardeşlerim. Ne kadar acı olursa olsun ama o gün sevineceğiz.
Rabbim Teala gerçek manada e, sevinmeyi cümlemize nasip eylesin, İslam alemine nasip eylesin ve bunu aynı şekilde bütün insanlığa bir hidayet vesilesi eylesin. Kardeşlerim, bayram ihsan günleridir. Bayramda helal dairede sevinç, mutluluk yayılır. Ama asla bir günden bir şey olmaz diyerek belli şeyler gözden e, kaçırılmamalıdır. Buna da dikkat etmeliyiz kıymetli kardeşlerim. Bayramda günah işleme özgürlüğüm vardır telkine kapılamayız. Allah yokmuş gibi haşa davranamayız ve buna göre dikkat etmeliyiz. Yani Ramazan bizlere aslında bir ibadet şuurunu kazandırıyor. Bir ihlas boyutunu kazandırıyor. Bir takva şuurunu bize oluşturuyor. Onun için aslında bayramdan sonra, daha doğrusu bayramla beraber artık ben ibadetlerimde daha farklı bir lezzet almam lazım. Bunu arkaya doğru değil, sürekli ileriye doğru taşımam lazım. Çünkü Ashab-ı Kiram Efendimiz'de ne vardı? Hel min mezid şuuru vardı. Daha fazla yok mu diyorlardı ve ibadete bu şekilde atılıyorlardı. Bundan dolayı bizler de aynı şekilde ibadetlerimize gayret etmeli, dikkat etmeli ve en güzel şekilde devam etmeliyiz. Kardeşlerim, bayram e, bilme günleridir. Yani irfan günleridir. Anlama, tanıma, kavrama günleridir. E, bayram aslında e, cennet hasretini yüreğimizde de, e, derinleştirmek, e, derinleştirmektir. Yani biz e, bir nevi bu kadar şeyden sonra, imtihandan sonra, yani imtihan değil aslında biz çok fazla sıkıntı yaşamıyoruz Avrupa'da yaşayan insanlar olarak. Ee, ama hani yine de olsun kardeşlerim, bu Ramazan ayında ne yapıyoruz? Yemeden, içmeden kendimizi alıkoyuyoruz. Allah-u Teala bunun karşılığında bayram sevincini veriyor. İşte bu aslında cennetin bir, efendime söyleyeyim, e, numunesidir. Cennetin bir provasıdır. Rabbim Teala bizleri cennetinde eriştirsin. Eğer bayramı iyi ihya edersek kardeşlerim ve irfanı unutmazsak o zaman ne olur kardeşlerim? Yaşadığımız hayatta ne ibadetler ne de ibadetsizlikler karşılık olmadığını bilmiş oluruz. Yani ibadet ediyorsak bunun karşılığı muhakkak önümüze çıkacak. Yani iş yerinde çalışan bir insan gibi düşünün. Eğer ibadet etmiyorsak kardeşlerim, bunun evet karşılığı ne olur? Ancak ceza olur. <clears throat> Yaşadığımız hayatta kardeşlerim e, ne sevinçler ne üzüntüler kalıcı değildir. Bunlar da geçicidir. Bazen ağlarız, bazen güleriz, e, bazen efendim sevinç duyarız, e, bazen hüzün duyarız. Bunlar kardeşlerim hepsi birer imtihan vesilesidir ve bunları kardeşlerim her birimiz yaşıyoruz. Ve kardeşlerim, yaşadığımız hayatta ne lezzetler ne acılar kararında değil. Yani içtiğimiz şu çaylar ya da yemekler e, Yani cennet nimetlerle kıyaslanamaz. Yani şöyle bir e, kıyas yapabiliriz. Nasıl ki birine dese ki sen şimdi annenin rahmine dön ve orada annenin rahminde e, ki o gıdalarla beslen. Yani kişi bunu mantıken, aklen kabul etmez. Yani çünkü o kan ile beslenmek e, insanın şu haliyle e, olmaz. E, aynı şekilde kardeşim ahirete, yani Cenab-ı Hakk'ın cennetine vasıl olan kişi de bu dünyadaki nimetlere iltifat etmez. O nasıl ki kardeşlerim e, ana karnında çocuk kan ile besleniyorsa, e, nasıl ki bu dünyadaki insan onu efendime söyleyeyim oraya dönmek istemezse, cennete vasıl olan da aynı şekilde e, buralara dönmek istemez. Onun için kardeşlerim e, nimetler arasında büyük bir fark vardır. Ve kardeşlerim yaşadığımız hayatta ne, ne lezzetler ne acılar kararında değil dedik. Yaşadığımız hayatta ne güzellikler ne çirkinlikler kıvamında değil. Yaşadığımız hayatta ne mükafatlar ne cezalar tam anlamıyla karşılıklı değil. Düşünün birisi ceza işliyor, efendime söyleyeyim mahkeme veriyor, cezasını alıyor, para, para cezası vesaire. Ama ne olacak? Sonra çıkıyor. Peki bu ilahi adalet olur mu? Olmaz kardeşlerim. Onun için Allahu Teala o mahkeme-i kübrada herkesi karşılaştıracaktır. Belki bu dünyada birilerini kandırabiliriz. E, efendime söyleyeyim birini efendime söyleyeyim farklı tarafa yönlendirebiliriz. Ama Allah Azze ve Celle'yi kardeşlerim kesinlikle kandıramayız. İşte o büyük e, mahkemede, o kübra olan, büyük olan mahkemede kardeşlerim her birimiz Allah-u Teala'nın huzuruna çıkıp hesap vereceğiz ve kimsenin kimsede hakkı kalmayacaktır. Bunu da bilmemiz gerekir. Onun için daha bu dünyadayken helalleşmek lazım. İşte kardeşlerim tüm bunlar bize bayram cennetin provası olduğunu gösteriyor. Rabbim Teala bizleri gerçek manada cennete vasıl olan kullarından eylesin. Rabbim Teala e, oruçlarımızı kabul gören kullarından eylesin. E, okunan mukabelelerimizi dergâh izzetinde kabul eylesin. E, kıldığımız teravihleri, yaptığımız ibadetleri dergâh izzetinde kabul eylesin. Bizleri son nefeste iman ile göçenlerden eylesin. Cennetine vasıl eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşu olmayı nasip eylesin. Komşu olmayı hak edecek ameller yapabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bizleri e, cemaline kavuştursun. Cenab-ı Hak bütün yerindeki mazlum din kardeşlerimizin ıstıraplarını daha derinden duyabilmeyi, gönüllerimizi onları kucaklayan bir rahmet dergahı haline getirebilmeyi ve hem maddi yardımlarımızla hem de dualarımızla onların yaralarını sarabilmeyi bizlere nasip eylesin. Asrımızın biçare ve müzdarip İslam alemini hakiki bir bayram sevincine gark eylesin. Bu senenin Ramazan-ı Şerifini günahlarımızdan arınmış olarak tertemiz uğurlayabilmeyi ve gelecek senenin Ramazan'ına aynı gönül feyziyle kavuşabilmeyi cümlemize müyesser kılsın. Hayatımızı daimi bir Ramazan ruhaniyetiyle yaşayıp ebedi saadete açılan bir bayram sabahının huzuru içinde son nefesimizi verebilmemizi lütfeylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ma'as salavat.